Arkadaşlar merhabalar, keyifler yerinde umarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. PUBG Mobile yayıncı etkinliği yapmıştı arkadaşlar ve çok güzel maçlar oldu. Biz de Vural, Subzero ve ben olarak ikinci sırada tamamladık. Bu arada iki galibiyetimiz oldu arkadaşlar. Fakat Mezarcı Çato ben burada Barışçı yerine Frek adlı bir arkadaşımız oynadı kardeşimiz. Barışçı gelemedi galiba turnuva özel sebebinden ötürü. Fakat o takım da güzel bir şekilde win aldı. Tebrik ederiz. Çok çekişmeli ve bir o kadar da heyecanlı güzel sahneler oldu arkadaşlar. Burada kaybeden yok. Önemli olan bu tip etkinliklerde yer almak. Buradan tüm yayıncı kardeşlerimizin eline sağlık diyerek de konuyu kapatıyorum. Şimdi size geliyorum. Güzel bir beğeni atarsanız bu tip etkinlikleri daha sık gelme şansı olur arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayalım. Dilerseniz videoya geçelim. Bu arada hepinizi Facebook'taki canlı yayınlarıma da bekliyorum. Yine çok güzel turnuvalar canlı yayındayken olacak. Kesitlerini de YouTube'a atıyorum arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Herkese iyi seyirler.
Gelen var ha.
Olacak olacak tabii ki.
Bir üçlü aynen.
Şey soldan soldan gelen var.
Sağda var bir de.
Onlar evlere gidiyor bence gibi geldi
Yo
Yok yok,
bana. Yok.
yo kanka, konteyner geldi.
hangara iniyor.
Hangara gidiyor. En sağa geçeyim mi ya?
Tamam.
Sağda da bir vardı.
Geç geç.
Buraya direkt bir inelim.
Bunlar 3 kişi tamam.
Sağda da bir ekip vardı da buraya yanaşmadı sonra.
Şu an burada silah yok.
Bir tanesi yalnız bunların evlere doğru indi. Gelmek istemedi galiba, anlamadım.
Hangar var. Hangara girdi bir tanesi.
Loot bayağı çıkabilir. Haberiniz olsun.
Korktum lan. Ben sağdan bir gideceğim cam falan almaya.
Aynen. Kit atayım sana Vural. Gel.
Olur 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 olur.
Silah bulamadıysan shotgun atayım.
Var var, silahım var.
Ben bunlara biraz pusuya yatacağım. Önlerinde bekleyeceğim.
Geçmeye çalışıyorum geçerken.
Tamam.
Ya oynamayacağım da pusuya yatacağım.
Atmadı. Tamam.
Ölürsem inşallah.
Demek yok.
Ölürsem inşallah.
Alihan bak bir sene uğraştırırım seni.
Bana geçerken sıkabilirler ya. Geçmiyorum şu an.
Bir silahım olsa oraya aim koyacağım da.
Ha, bir tane bana bakıyor bir tanesi.
Bir tanesini gördüm. Ses kasılmıyor abi şu yaratıktan ya.
Vural istiyorsan geçmeyi dene.
Bir sus.
Bir aim koydum.
Geçmeyi denersem büyük ihtimalle düşeceğim.
Sağ sağ. Emin misin?
Gördüm bir tanesi burada.
Evet. Bir tanesi de şurada.
Tamam, iki kişiler orada.
Sis filan bulabildin mi hiç? Smokelayabiliriz aslında
Yok.
Ben şu an loot'u bıraktım.
seni.
Ha. İki tane silahım var, adam bekliyorum.
Beni kesiyormuş aynen. İyi ki geçmemişim. Tahmin ettiğim gibi.
Bayılma da dikkat et.
Yok yok yok, bayılmıyorum. Tam şeyde, mavide. Şurası.
Tamam.
Gördüm gördüm gördüm, biri arada.
Sağ açtım ben de biraz.
Sana sola doğru geliyor bir tanesi.
Oo, sola basan beni görür direkt.
Helal.
Arada burada. Hemen önünde, hemen önünde burada.
Kanka sen nereye baydın? İşaretini mi?
Şurayı baydı galiba.
Tamam.
İki baygın olmak üzere, birinin canı bir.
Uzan yaklaşıyorum.
Geçiyorum ben. Geçtim.
İki, bir, o birinin de canı bir, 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 bir.
Helal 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 helal. Geliyorum.
Vural oynayalım mı?
Info info. Oynadım.
Burada, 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 burada. Canı bir. İki baygın, canı bir.
Tamam, direkt oynayalım direkt.
Geliyorum.
Ulan ne döndüm. Kanka burada bir yerde baygınını mı kaldıracak?
Tamam.
Önümüzde mi yani? Şu an çok yaklaştı.
Evet evet, orada baygın var. Şurada arada. Son bir, son bir.
Oy tek yedim.
Yapma, yapma.
İnfosu?
S12K dikkat et. Burada burada dibimde şu an 3. şans yapıyor.
Aynen dibinde üçüncü şahıs yapıyor orada. Yapma be. Güzel.
S12K'sı var, dikkat et. Çok fena tekledi bana. Hala burada.
Tamam.
Arkaya doğru kaçtı. Bak şurada arkadaşını kaldırıyor sanırım. Tahtanın arkasında kutunun.
Seni alacağım ben de.
Kutu var ya kutunun.
Tamam, seni alayım.
Vuralı kaldırdıktan sonra biri bana koşsun, öleceğim yoksa. Bomba da yedim.
Tamam.
Lan iki baydıktan sonra ölmeyeyim şurada ya.
Hadi. Vural direkt geçmeye çalışsın.
Biri bana gelebilir mi?
Tamam. Ben gidiyorum.
Solda açıyor biri.
Kanka şuraya giriyorum.
Teksin.
Girdim.
Kitim yok.
Farkındayım.
Feci tekledi ya S12K abi.
Gördüm de bitirmeye oynamadım ya.
İyi yaptın kanka.
Kitiniz varsa sonuncuya geçti gerçi.
Kitim yok benim.
Bir tane vardı, bastım.
Ben bir bakınıyorum kit.
Onlar geri çekilmek isteyeceklerdir muhtemelen.
Tanesi bayağı solda açtı ama basmadım direkt ya size şey yapmayınca. Güzel, bir tık daha uzattık fight'ı. Vural bir S12K deyince info.
Gördüm. Bu taraftalar. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Bir şey, hala sağlık eşyası arıyorum.
Bak bir tane çok solluydu, boost verebilirim sana Vural.
Bir tane boost bastım. Bandaj falan bulursam. Arka tarafa doğru çekilirlerse daha göremeyiz.
Çekilemediler işte. Spreyledim, çekilemediler.
Aa evet gördüm kanka. Şurada.
Nerede?
Konteynerin arka. Bak yeşil.
Bir tanesi gitmiş.
Düştü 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 düştü.
Çok iyi lan, öldürme mesajı niye şey düşmedi düşmedi, o oyunun bug'ı o.
Sen kime düştün? Ha o geç mi geldi?
Düşürdüm düşürdüm düşürdüm. Düşürdüm.
Tamam bug olmuş kanka. Bak ben sen bayıldın zannettim.
Tamam. Yo bayılmadım kanka.
Kanka bir arkadaşı en uzakta, onu gördün mü? Bak en uzaktan atıyor, gördün mü?
Görmedim görmedim.
Bak
Bak
Fakat şöyle bir şey var.
evden atıyor.
Hala canım yok, haberiniz olsun.
sadece boost verebilirim.
Evde aynen bir tanesi.
Alihan bir bombam var konteynerin oraya. Dikkat et. Nerede o?
Oy.
Ayakta mı?
Ayakta ayakta ayakta. Kanka bitirmeye sıkmasaydım daha güzeldi.
Dur bakayım.
Nerede?
Kanka ayakta da uzak.
At sağ sağ. O da düştü o da düştü o da düştü.
Çok iyi.
Tamam güzel, bana gelsene.
Bir kaldı.
Atla.
Son bir kaldı. Son bir
Canım
Biri uzakta,
kaldı.
benim hala canım yok.
biri uzakta, biri uzakta.
Tamam aynen hala canım yok fakat.
Uzakta uzakta. Vural en uzakta, evde.
Ha, biliyorum biliyorum kankam biliyorum biliyorum.
En uzak.
Sola açılmıştı en son hatta.
Alihan can basacak bir şey yoksa iki tane boost attım.
Aynen o gitti. Yok.
Tamam, geleceğim ben.
Tamam olur abi.
Onun canı hiç yok. Canı hiç yok.
Nerede?
Arkadaşını da tutamadı. Arkadaşının kili geldi.
Tamam.
Ha, ikinci hangar. Ortancı hangar.
O bize oynasın. O bize oynasın. Tamam bekleyin.
Bak benim canım hala full. Bilerek şey yapmadık. Avantaj sağlayabilir şu an. Geliyor mu? Geliyor. Bombaya düşmeyelim.
Bana kit lazım hala ve hala. Abi ne cansızlık çektim ya.
Tam önümdeki hangarda.
Yo yo oynayamaz. Oynayamaz abi, oynayamaz. 300. Canım bir ama dolmasını bekleyeceğim. 3 bekliyorum.
Benim de öyle. Sağdaki arkadaşını da alamıyor zaten değil mi?
Burada sola geçti bir tek.
Yok yok.
Bu tarafa geçti. Bu tarafa geçti.
Tepe.
Aldım direkt.
Güzel. Eline sağlık
Tamam, çok güzel.
Geldim sana.
abi.
Tertemiz.
Eyvallah.
Erken bir sıcak fight oldu ama.
Elinize sağlık. Çok güzel fight.
Elinize sağlık. Düşe kalka aldık vallahi. <laughs>
Vallahi öyle. Ben abi nasıl bir cansızlık çektim ya.
Aslında var ya bak S12K'yı duymasam direkt oynuyordum üstüne ilk pozisyonda, biliyor musun Vural? Sen deyince güzel oynadılar aynen.
Ellerine sağlık. Güzel fight.
Sağlık malzemesi bulamadılar çok herhalde bizim gibi.
Aynen. Onlar bulamadı. Biz de bulamadık.
Biz de bulamadık.
Önce onlar bizi bırakmak istemedi. Sonra biz onları bırakmadık. Öyle oldu. Karıştı.
Aslında iki ekip de buradan hani çıkamadı kanka. Etraf çok açık ya.
Evet evet.
Güzel yer aldım. Güzel yer aldım abi. Tertemiz. Oyunun en iyi rotasyonu. Gel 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 babacım. Gel babacım. Erik ağacı var. Kiraz ağacı var.
Mis.
Rotasyon maker.
Ya şimdi Vural'la da kulübeye gidilmez kardeşim.
Rotasyon maker.
Oyun çöktü bende.
Kastı.
Tek rakibim Futsal Kay.
Kas.
Kitleme bizi Vural buraya.
Çok kas.
<laughs> O.
Sol, sol, sol evler.
Evet.
Yani biz içerideyken buraya bu arabayı yalnız böyle bırakmazsak.
Evet.
Şöyle cover'lı bırakalım. Bayıldığımızı düşünerek.
Kesinlikle.
Apollo Bey lütfen, lütfen, lütfen o aracı biraz daha iyi bırakırsak bir dahaki sefer.
Evin çatısında olabilir bu arada. Vural sen de kulübede kaldın ya, şu an korkuyorum bak yani. Eren bir şey olabilir.
Sıkışma tehlikesi var.
Alihan ne yapıyorsun Alihan? Bak en iyi içerik bu olur şu an.
Abi.
Vural'la kulübeye gitmedin diye turnuvada.
Aa bir dakika, bir dakika. Abi ekmeğimizdeydik değil mi? Dur ben şuradan. Apollo ile Sub-Zero'yu çıksın.
Araba çıkacak galiba.
Bu arada şurası da dolu ha galiba.
Yalnız
Bilmiyorum.
en sağdan alırlarsa açımız olmayacak ya. Bakıyor bir tanesi.
Abi rahat rahat açığa alamazlar ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sadece sniper'a düşmeyin. Bak sniper'a düşmeyin abi.
Aynen.
Piklemenin mantığı var mı? Kaskeliğe bence çizdirmeyin.
Yo yo.
Yok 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 yok.
Bırak arabaya atsın.
Bak hiçbir mantığı yok.
Atsın, sıkıntı yok. Oy fişekli.
Oy AVM fişekler alınmış AVM'ler.
Alihan'dan dis geldi. Ya yapma kardeşim, bu ne hırs ya.
Ları bebek.
Ama bak o AVM attıkça benim oraya rush atasım geliyor da neyse, yerimiz çok iyi.
<laughs> Sen sakin ol bak, hırs yapıyorsun.
Bak beni bir tutmayın. Tamam oğlum, biri de desin bir gitme rushlama, biz bir takımız. Ya.
İlk eli winledik bu arada beyler. Yaptık o işi.
75'te adam mı var? Aynen size bakıyor. Bak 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 şurada.
Ne?
Gördünüz mü?
Aa gördüm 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 gördüm. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Sıkıyor.
Aldık onu.
Geçti ağaca galiba.
Bir tanesi de ağaçta.
Aynen.
Bir tanesi sağa geçti. Şurada ağaçta kaldı. Onu geçirmememiz lazım.
Dikkat edin ama oraya kilitlenmeyin sadece.
Tamam o geçemeyecek ya. Onu araba geliyor.
Smoke yolu yaptılar. Nereden?
Yanan bir araba geliyor.
Görmüyorum arabayı.
Burada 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 indi indi indi. Balya arkasına geçti.
Tamam.
Tamam.
Onlar orada çok dayanamaz. Gaz içi kaldı bu arada. Evet, baygın aldınız mı?
Alıyorum.
Düştü o.
Çektim.
Kilini çekti. Geldi değil mi kill?
Kanka burası var. Vural. Vural orası var.
Tamam sıkıntı yok.
Solda bak sisledi.
Evet, sakin. Ev de safe'de değil, biz de safe'de değiliz. Direkt tepe oynarız aslında.
Alana gideriz. Biz alana gideriz. Biz alana gideriz abi.
Biz çok rahat gideriz.
O soldaki aynen.
Şurayı vurmamız lazım bence.
Onu vurmamız lazım. Onun kili bize kalsın.
Abi bana 556 desteği yapmanız lazım bir ara, 80 var.
120 tane var. Kaç tane var?
80 var.
Gel bir 30 yapayım.
Tamam şimdilik kalsın. Olur, çok iyi olur.
Gel gel, al al al.
Abi şu ön tarafımız.
7.62 atarım ben bir şey.
30 saniye kala yer alalım. Bak 3 biz varız. 3 ev desek 6. Oradaki adam 7.
Tek smoke var.
AVM'li sniperlar bize deniyor.
Bir smoke yapsak güzel olur aslında Toros'un oraya. Atayım mı bir tane şimdi?
Şimdi şu
Abi Toros'u Toros'u at bir tane. Çek onu abi. Ben de buggy ile atayım rotasyonu. Ama şu adamın
Tamam.
samanlar.
arabasını patlatalım. Gelmesin.
Beyler deneyeceğim. Haberiniz olsun.
Tamam.
20 saniye var. Ben rotasyonu başlatıyorum abi.
Tamam.
Bir yer ayarlamaya çalışacağım. Gidiyorum, önce size info veririm.
Vural bir 5 saniye bekle. Şunları bir görelim, ondan sonra çıkalım biz.
Tamam. Aa şeyde hala kulübenin orada gördüm solda.
Tamam. Sisin var mı? Bir sis atabilir misin Toros'a?
Var.
Bir tane at, çıkalım sonra. Alihan.
Abi bekliyorum ben. Hani beraber ben bayılırsam yardıma gelin diye.
Go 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 go. Geldik. Çok kasıyor bende.
Tamam, diğer tarafta fight var muhtemelen.
Bas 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 abi bas.
Sağdan yürüyorum. Aynen en sağ.
Abi drop cover
Gördüm.
Tepede adamlar yatıyor.
cover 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 cover'ım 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 cover'ım.
Koş koş Aliana Aliana Aliana. Arabayı da patlatırız gerekirse.
Hawk var. Hawk var. Bak bu buraya koysana.
Mermisini alırım.
Buraya cover koysana. Neyse dur ben koyayım.
Bak bak gidiyor adamları. Düştü bir.
Çok iyisin.
İki düştü.
Çekebiliyorsan çek.
Çok iyisin kanka. Çok iyisin.
İki düştü şurası.
Arkamız sislemiş.
Öldüler öldüler öldüler. Hepsi
Tamam
Çok iyi. Sis
öldü.
okey.
kaldı, sis kaldı.
Arkadaki kit basarak geldi. Kit basarak geldi.
Hadi bakayım.
İşte bu be.
Okey.
<laughs> Let's go.
Let's go. Winner winner chicken dinner.
Lan ne maç be.
Vallahi elinize sağlık ya. Güzeldi. Beyler bu ne şey ya?
Bu ne hırs Vural.
Bu ne hırs ya Vural?
<laughs>
Niye öyle bağırıyorsun ya? <laughs>
Abi 6 kill var, ne hırsı ya.
Ya kaç kişi başladık Vuralcığım?
Abi hasarıma bak.
Neyse bir de seni destekleyelim.
Vural çalmış arkadaşlar. Vural'a dislike.
Ben oradaki çalmayı.
Yalnız var ya, oradaki baygını çekmek için senin yani adam olsa o kadar hızlı atmazdım herhalde. Tam öyle bir yerde vardı ki helal. Çok iyiydi bu arada.
Çok iyi oynadık abi. Ya zaten Alihan ne derler ona? Rotasyon maker abi. Gerçekten o konuda çok başarılı.
Aynen. Güzel güzel.
Biz de seninle onu iyi tuttuk. Yani çok iyi bir oyundu.
Bayağı iyi oldu ya. Elinize sağlık.
Tamam abi kumar başarılı abi.
Takım üstü ama
Bootcamp'e gelen yok.
çakılıyor mu onlar? Ciddi misin? Bir tane üstümüzde vardı bizim. Ne oldu ona?
Görmüyorum, görmüyorum, görmüyorum.
Ben de görmüyorum. Paraşüt buggy.
Yo yo, kumarı kazandık ya.
Ben de kimseyi görmüyorum şu an.
Tamam okey bizde.
Tamam, bootcamp bizim. Doya doya lootlarız.
Kardeşim ben size dedim bootcamp atlayalım diye. Zor ikna ediyorum. Neyse yok sıralamaymış yok şuymuş. Ne bu hırs ya?
Az önce sen hayır hayır Vural sen şeyi duymadın.
Kesin sen dedin bu arada ya.
Şu pubg Mobile linkini atın da lazım <laughs> olacak galiba diyor.
Ne yapalım?
Tamam ben şimdi anladım.
He, anladın mı?
Yayın linkinden bahsediyor.
<laughs> Aynen günaydın kardeşim.
Hayır, yayın linkini atın diyor.
Ya sen nasıl bir adam oldun ya?
Ya bırak ya.
Sen
Böyle bir şey var mı ya?
<laughs> merminden at. Bu bize 1000 getirecek kanka, merak etme. Şimdi bir eve geçelim, ben size bunu detaylı anlatayım nasıl yapacağız diye.
Aldım. 6 tane aldım.
Tamam paylaşalım.
Tamam, 2 de bende var.
Bir tane bende var.
Paylaşırız, paylaşırız. Bas bas, bas buradan gidelim.
Aynen aynen. Go go go.
İsterseniz belki
Oy!
Ananı satayım bir şey atıyor.
gelen olur diye.
Oy oy oğlum kaçın lan.
Gel gel gel. O neydi lan harbiden onu satayım. Gel.
Kafama attı ya.
Kanka geldim şimdi bir plan ayarlayalım hemen.
Şimdi bak kanka.
Kaç tane var? Kişi başı kaç tane var?
Beyler.
Üçer tane alacağız.
Bende bir var.
Bende bana bir tane atacaksın.
Kaç tane var Vural sende?
Bana bir tane atacaksın.
Bir var.
2 var bende.
Sana bir tane atıyorum. Tam bir tane attım al. Abdullah abi kaç tane var?
Alamıyorum bir dakika.
Bir var sadece.
Sana da bir attım. Bir daha atacağım. Kaç oldu sende?
Tamam.
2 mi oldu?
İki oldu bende şu an aynen. Üç oldu tamam.
Tamam 3 3 3 3.
Ben 3 dedim şu an.
Tamam.
Şimdi
Şimdi Vural arabayı alalım, rotasyonu atalım, ondan sonra basalım.
tamam. Zaten basmayacağız şu an kanka.
Ama
Rotasyon atalım. Ben size bunu bir anlatayım bir de.
bir şey söyleyeceğim. Bunun süresi ne kadar kısaldı?
Heh.
Onu bir anlatsana bize.
Şimdi bak bu eskiden ilk geldiği zaman 3 dakika, 4 dakika, belki de 5 dakika falan sürüyordu.
Eskisi gibi değil değil mi?
Şu anda 45 saniyeye kadar düşmüş ve ayrıyetten zıplama etkisi yokmuş. Yani zıplamayacaksınız ama hala hızlı gideceksiniz.
Aynen hızlı oynayacağız tamam. Bence de hızlı değil bu arada. Boost fullmüş gibi.
Düşmüş düşmüş. Ama yine de işe iş görecek.
Az bir şey zıplıyor mu sanki, bana mı öyle geldi?
Az bir şey zıplıyor.
Aynen aynen
Az bir
<laughs>
birazcık.
şey zıplıyor gibi Vural bir deneyin. <laughs>
Acaba ikinciyi...
Counter'da şey yapıyor, SV Gravity.
<laughs>
Önümüzde çok var.
Abi sol fightlarken bak sol fightlarken buraya geçeriz ha.
Tamam.
Tamam koş abi. Koş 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 koş. O ön tarafı almamız lazım hani.
İkinciyi de bassa mıydık?
Ya abi iki tane basınca fazla etki etmiyor.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Aynı etki.
Balonu patlatamıyorlar. Balona binelim.
Abi patlatamıyorlar.
Aa, ama sonra nasıl ineceğiz?
Aynen ondan sonra millet bizi insin diye bekleyecek.
<laughs> Olsun olsun. Olsun.
İçinde basket bomba falan.
Şey chatlere şey yazıyorlarmış değil mi?
O da çok mantıklı olur.
Onlar vurarlar vurarlar. <laughs>
Sıkmayın.
<laughs>
Büyük ihtimal.
Bu adamlar o taraftan gelebilir.
Tepemiz oynar mı? Sanmıyorum. Onun sesini alırız zaten.
Yok yok. Biz gereksiz sıkmayalım da.
Aa bak koşuyor koşuyor Alihan.
Ay, arka tarafım tutuyor.
Atıyorum spreyi. Çok yedi benden. Şurada bak.
Ay kıpırdayamıyorum bile.
Baygın o.
Abi abi yo.
Tamam sıkıntı yok.
Tamam tamam kavrum kavrum kaldır abi beni.
Kıpırdayamıyorum bile, lanet gitsin.
Tamam o adamını tamam biz aldık onu ya.
Tamam taşa geliyor.
İki kişiler gördün değil mi?
Görüyor mu lan burayı? Yok. Baktan gözüküyor.
Yok şey yapıyor prefire attı prefire attı. Abi cam basıyorum dümdüz koşmak zorundalar biliyorsun. Bekle ikimiz oynayalım.
Has.
Bekle ikimiz oynayalım.
Tamam sıkıntı yok.
Bekle.
Ön ağaca geçiyor biri.
Biri headbody yedi.
Bombam var oraya.
Geldi yakın temas.
Aa, düzeldim. Düzeldim geliyorum.
Tamam.
Düzeldim geliyorum.
Bir baygın.
Önümde kaldı. Aldım onu da.
Bunlar GG.
Bitti.
Arkam ne yaptı? Oy! Son anda düzeldim. Arkam geliyordu benim en son ama şu an göremiyorum. Görüşüm yok.
Abi burada 3 kişi öldürdük kanka. Bir squad temiz.
Oğlum,
Abi
Gelebiliyorsan
Allah'ım şükürler olsun.
enerjini fullesene. Enerjini fullesene.
Şükürler olsun.
Burayı biliyorlar. Buraya bakış atacaklar.
muhtemelen.
Bak benim arkam başka. Kırmızı bir setli birisini vurdunuz mu?
Abi önümden motor geçti.
Tamam. Ben seni bekliyorum Vural.
High ground'dayız.
Sıkıntı yok. Gel, bu safe değil burası.
Abi kırmızı setli birini vurdunuz mu? Kırmızı siyah gibi böyle.
Hatırlamıyorum.
Bilmiyorum.
Hatırlamıyorum.
Bilmiyorum. Abi çok iyi yerdeyim ha. High ground'dayım. Abdullah abi yanıma gelmen lazım.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Vural.
Vural'ı bekledim ben.
Geldim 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 geldim.
Buraya kafa attı motorlar. Onlar oradan çıkmasın diye şu buggy'lerini falan alalım mı ya?
Sağda yatan var mıdır? Onu düşünemedim.
Hala arkadan şüpheliyim.
Arka ölmüştür kanka. O dediğimiz squad'tandır o.
Arka çıkmışsa sol alttan çıkmıştır diyeceğim. Bilmiyorum.
Abdullah abi şunu alalım mı?
He canım.
Şunu bak. Motorlar rotasyon atmasınlar bir daha. Açıkta kalsınlar. Alalım mı?
Tamam.
O motorla girdiler oraya.
Tamam.
O
Atıyorum.
Alıyorum.
buggy'leri alalım.
Buggy'nin arka tekerini atıyorum.
Motoru da al abi.
Sol evlere dikkat.
Tamam okey. Tamam sol eve dikkat aynen
Ben şuradan şüpheleniyorum.
Ama arka geliyor arka.
yılan olabilir.
Nerede?
Şurası işaretim. Bak söyledim abi, yaşıyor adam.
Gazlı mı o?
Bak gazda gazda şurada.
Aa kick dönüyor. Okey tamam. Ha senin dediğin adam harbiden.
Evet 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 evet.
O alana çok dayanamaz. Ama alana bırakabilir. Ya koşuyor.
O muhtemelen okey
Baygın. Şurada.
Helal.
bayıldı. Render da bende.
Onu restleyemezler zaten. Kili gelir.
Onun arkadaşları nerede acaba?
Beni eğimden gören var.
Dikkat edin de.
Beni eğimden gören var.
Vural düşersen çekerler. Dikkat et.
Abi arkadaşlarını
Bomba.
Abi bomba.
görmüyorum. Bir bombası
Sağ alttan biri mi rushlıyor?
Lower'dan mı?
Nereden geldi o bomba?
Bilmiyorum. Lower'dan attı galiba. Ha diğer taraftan. Diğer taraftan atıyor abi.
Burada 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 burada. Bak bak önümdeki kaya.
Abi bu taraf oynasın.
O düştü, o düştü. Arkadaşı beni düşürdü.
Ben de düşürdüm. Düştü mü bilmiyorum. Alana düşmüş olabilir.
Safe'e geçiyorum. Sürünüyorum.
Gel kanka gel.
Tuta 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 geçirebilir misiniz? Tut yani tut, tut bırak taktiğini yapmanız lazım acilen.
Gel. Gel.
Ha, arka ayak sesi, arka ayak sesi.
Kanka alana girdim.
Ev görüyor.
Kanka giriyorum, girdim, tutma.
Aşağı yattım.
Ananı satayım neyse.
Hadi.
Sizde.
Kanka arka geliyor diye bıraktım valla.
Tamam.
O ters ev de görüyor.
Sniper yedim.
Ben indirdim bu arada onları.
Alihan tepeye bakman lazım. Kit dönüyorum.
Bir dakika abi bakamıyorum şu an.
Tamam. Sisin var mı hiç?
O öldü. O tepe ölmüş olabilir. Sisim yok. Soldan biri bana M24 denedi ben alana girerken.
Evet evet o evlerde bizim yerimiz bu arada çok iyi bu arada. Ama sis olmaması bir tık kötü.
Ha gördüm evlerden bakıyor ama alana çıkacaklar onlar. Abi ikinciliği oynayalım. İkinciliği oynayalım.
Bence de.
Tepe tepe tepe.
Geldi yattı oraya.
Çok iyisin be.
Öldü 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 öldü.
Helal.
Tamam. Şimdi ev bakıyor.
Evi bence sal bak. Eve bayılma. Bize şuradan oynarlarsa sıkıntı yaparlar.
Tamam göstermiyorum. Okey göstermiyorum. Okey.
Boost'u fulle bekle. Bence de. Oradan ben bir eksiltmiş olabilirim bu arada. Ev 2 olabilir.
Abi çıktı çıktı.
Bak çıktı.
Bak çıktı. Sen darla ben alan alıyorum. Sen darla ben alan alıyorum.
Body'si var.
Darla alan alıyorum abi.
O alana düşecek bu arada. Tamam. Nasıl lazım? O baygın. Alihan sen ne oldu lan? Koptun mu? <laughs> Ay. Alihan da gitti. Evet GG. Vural.
Hayda Alihan'a ne oldu?
Düştü düştü.
Abi internetim gitti. Geldin mi? Geldin mi?
Tamam iyisin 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 iyisin.
Geldim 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 iyisin.
Tamam okey okey okey. İnternetim gidip geldi.
Bak tepeyi gördün, tepeyi gördün. Fight diyorlar.
Tamam ellemiyorum abi ellemiyorum.
Son takım değil. Orada biri daha var.
Son takım görüyorsun.
İnternet yükleniyor yazıyor ya.
Son takım değil.
Alihan safe oynayacağım.
F11 yap bir şey yap Alihan. Abi bizi bela mı okudular ne yaptılar?
Beni gördüler bu arada.
Abi çok yükleniyor yazıyor.
Alihan seni gördü galiba.
Hala alanda değilim.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. İnternet gidip geliyor.
Smoke da yok.
Seni tepe görmüş olabilir.
Beni gördü büyük ihtimalle, ondan çıkmayacak da oynayacak yerim çok yok gibi. Alihan baygın var.
Onlar fightlıyor.
Oynamanız lazım. Oynamanız lazım.
Bence şu an oynadık. Go go go. Biri tepedeydi, dikkat.
Hayatta olsam. 2 vs 2'siniz abi. Bak birini gördün alan dışı.
Biri önümüzde yatıyor.
Bitti.
Çok iyisin be.
Helal be!
Helal be. <laughs> Helal olsun.
Abi Allah'a şükür bu internet beni bak bu internete rağmen win aldık ya.
Ya. Vallahi bir an var ya, sen dedin ya ben alana geçeceğim. Alihan alanın ortasında sabit duruyorsun ha. <laughs> Bak yemin ediyorum bu kadar şans olur.
Abi ne bu başımıza gelenler ya? Ne bu başımıza gelenler ya?
Anlıyorum ya.
Helal helal.
Vallahi.
Elinize sağlık.
Yalnız abi diyorum ya size arka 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 görüyorsunuz değil mi? Bir takım olarak onlar arkamızdaydı.
Bir şey söyleyeyim mi? Evet, infom bu arada hakikaten hayat kurtardı oradan. Bizim için kendini feda ettin, helal kardeşim.
<chuckles> Estağfurullah.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere tabloda bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tip turnuvalara elimden geldiğince hem ekipli hem de yayıncılar arası katılıyorum arkadaşlar. Sizler de daha sık görmek istiyorsanız video like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Tablo tekrardan bu şekilde. Gönül isterdi ki birinci olalım ama burada kaybeden yok. Tüm yayıncı arkadaşlarımızın da tekrardan eline sağlık diliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.